Merhabalar, kiminle görüşüyoruz?
Halime ben,
Nereden katılıyorsunuz Halime Hanım?
İstanbul.
İnşallah bugün size yardımcı olabileceğim bir konudur katılım konunuz.
İnşallah. Hocam az önceki yayınınızda Kuzey Kutbu'nda e, varlığından bahsettiğiniz dua eden anneyi e, dinledim. Çok etkilendim. Sizi ilahiyatçı kimliğimle dinliyorum ve sizi anlamaya ve tanımaya çalışıyorum.
Allah razı olsun. O zaman ilahiyat dünyasına yeni bilgiler ekleyelim mi? Hazır mısınız? Sizin vesilenizle bütün ilahiyat dünyası öğrensin.
Evet, çok mucize.
Bir, birinci madde. Allah insanı, hayvanı ve bitkiyi yaratmamışken henüz suları, yani nehirleri, gölleri, deniz ve okyanusları yaratmamışken Allah yer kabuğunu yaratmıştı ve bu yer kabuğunu nakış nakış işlemişti. Bu nakışlar içinde Kuzey Kutbu'nda namaz kılan, namazdan sonra amin duası eden bir kadın var. Bu bize şunu gösteriyor. İnsandan önce Allah inancı vardı. Allah'a namaz kılan, dua eden, iman eden canlılar vardı. Ve bu bütün ilahiyat dünyasında yepyeni bir fikir. Çünkü hiçbir ilahiyat alimi insandan önce, hayvan ve bitkiden önce Allah'a inanan, iman eden bir varlığı kanıtlayarak gösteremediler. Ancak şunu dediler: İnsandan önce melek vardı, melekleri iman ederdi. Ama o kanıtlanamaz. Kanıtlanamaz demeyelim, kanıtlanamayacak hiçbir şey yok. O ayrı. O ileride kanıtlanır. Kanıtlanabilecek olanı işte bu. Allah insanı yaratmamışken Allah'a iman, ibadet vardı. Bu ibadetin içinde namaz kılmak, dua etmek vardı. Bu tüm dünyaya ilahiyat bilimi açısından altın değerinde, pırlanta değerinde, hatta Paha biçilemeyecek değerde bir bilgi. Bu konuda ne söylemek istersiniz? Hangi üniversitenin ilahiyat bölümünden mezunsunuz ve şimdi göreviniz nedir? Söylemek isterseniz. Bu konuda...
iki bin on beş evet.
Hı hı.
iki bin on beş yılında Kayseri İlahiyat Fakültesinden mezun oldum. Ee, görev yapamadım hocam. Ee, mezuniyet akabinde hemen evlilik ve çocuk oldu. Onlara öncelik verdim.
Bugüne kadar
Peki, evet, bize öğretilen bilgilerde e, sadece meleklerden bahsedilir. E, dünya dışı varlıklar, başka alemlerin varlığından çok fazla e, bilgi sahibi değiliz. Sadece felsefeyle ilgili İslam alimlerinden aktarılan e, ufak tefek bilgilerle yetiniyoruz. Kendi adıma söyleyeyim.
evet, bugüne kadar gelmiş geçmiş hiçbir İslam alimi ya da başka dinlerin alimi ya da hiçbir insan Kuzey Kutbu'nda buzların altında ve ayrıca buzun altındaki suyun da altında üç kilometre derinde deniz tabanında Türkiye'nin altı katı büyüklüğünde yüz ölçüme sahip bir kadının varlığını ve bunun dua ettiğini bilmedi. Bakın bu kadının Türkiye'nin altı kat büyük yüz ölçüme sahip olduğunu tahmini görebiliriz. Bu kadın ayakta mı duruyor yoksa namaz kılar pozisyonda dizlerini kendine, dizlerini altına mı kır, kıvırmış?
Dizleri üzerinde oturuyor namaz pozisyonunda, dua eder pozisyonda.
Evet. Peki bu kadın ayağa kalksa şu anki boyunun iki katı olur, öyle değil mi?
Evet.
Ve bu kadına bakalım. Şimdi de haritayı hiç değiştirmeden ölçeğini ve Türkiye'mize bakalım. O kadın ayağa kalksa yaklaşık olarak Türkiye'mizin altı katı büyüklüğünde bir deniz tabanıdır bu. Ve bu kadın gün ışığını görmez. Gün ışığı üç kilometre derine ulaşmaz çünkü. Bu kadının üzerinden uçan uçaklar bu kadını görmez. Bu kadının üzerindeki buzullarda yürüyenler bu kadını görmez. Bu buzulları yarıp geçen gemiler bu kadını bilmez.
Bu kadının üzerinden geçen deniz altları yine bu kadını anlayamaz. Çünkü bu kadın deniz tabanı. Ve o kadar büyük ki anlamak imkansızdır. Bakın bizim Türkiye'miz. <clears throat> Sadece İstanbul'da yirmi üç milyon insan yaşar. Şu kalem ucu kadar yerde. O kadar yerde yirmi üç milyon insan yaşarsa, bu kadar yerde seksen üç milyar insan yaşar. Yani şu an dünya üzerindeki insanın on katı insan bile burada yaşar. Hatta daha fazlası. İşte bilim insanları ayrıca şunu da bilsinler. İnsanlar dua ederken ellerinden bir enerji yükselir. Eğer Türkiye'nin altı katı büyüklüğünde bir insansanız ve dua ederseniz, elinizden çıkan enerjiyi Kuzey Kutup Dairesi ve çevresindeki ülkeler görür. Bunlar kuzey ışıkları olur.
Kuzey ışıkları. Değil mi?
Bakın güney ışıkları diye bir ışık yok. Güneyde çünkü ışık yok. Neden güneyde ışık yok? Çünkü güneyde bu kadın yok. Ama bu kadının kocası var.
Afrodit miydi o?
Hayır, bu kadının kocası var güneyde.
Hı hı.
Bakın, Kuzey Kutbu burası. E, Güney Kutbu'na gidelim. Kocası. Kocası ona köpek gibi aşık. Biz de birinin aşkını ifade ederken en yüksek derecede aşıka ne deriz?
Evet.
Köpek gibi aşık deriz.
Evet. Hı hı.
Peki köpek gibi sırılsıklam aşık. Şuradaki köpeği görüyor musunuz? Bu onun gözü. Şu göz, bu da onun ağzı, çenesi.
Hı hı.
Belki tam görünmedi. Şunlar saçları, şu gözü. Meridyenleri kaldırayım, daha rahat görürsünüz. Köpeğin gözü,
Hı hı.
ağzı, çenesi.
Evet.
Görülebildi mi acaba?
Çok net değil ama silüet şeklinde anlaşılıyor.
Yaklaştırayım biraz. Bakın, burası saçlar, burası alın, bu da göz.
Ha, evet.
Bakın hatta kirpikler. Şu da burun, burun ne kadar belli.
Evet, evet.
Bu da ağız. Gördünüz değil mi?
Gördüm, evet.
Onun kocası.
Netleşti.
Peki o kadının oğlu da burada. Oğlunun saçları, oğlunun bakın gözü, bir göz iki göz, gözleri görüyor musunuz?
Hı hı.
Burun ve ağzı da açık, dişi görünüyor çocuğun.
Hı hı.
Babasıyla kafa kafaya vermiş. Çocuk doğuya bakıyor, baba batıya bakıyor. Bütün meridyenler nerede toplanıyor bakın? Tam da şurada, kulağın arka kısmında, yani epifiz bezimizin olduğu yerde. Babanın da epifiz bezinde, oğlunun da epifiz bezinde. Bütün meridyenler bu adamın beyninin merkezinde toplanıyor. Peki burada toplanıyor da nereden çıkıyor bu meridyenler? Namaz kılan kadının bebeğinin çıktığı yerden, yani namaz kılan kadının rahminden çıkıyor bu bütün meridyenler, bütün dünyaya yayılıyor.
Kuzey. Müthiş bir enerji.
Peki bu şimdi ilahiyat bilgisi açısından ilahiyat bilimcilerinin bilmesi gereken bir bilgi mi?
Evet.
Bunu bilmeyen ilahiyat alimi kendisine alim desin mi?
Demesi lazım.
Desin mi? Demesin. Derse de eksik bilgili alim desin.
Evet.
Eğer bunu bilmiyorsa bence artık gerçekten kendisine alim malim demesin. Yani. Çünkü bu sadece benim elimin altında değil. Bu herkesin telefonunda, hatta bakın siz de telefonunuzu indirebilirsiniz. Şöyle yazacağız. Google Earth üç D. Benim oraya interneti paylaştırmam mı lazım? Evet. O telefonu interneti paylaştırayım. Şimdi oraya Google Earth yazayım. Google Earth ve üç D yazacağım, yani üç D.
Haydi. İnternet henüz öbür telefon tarafından algılanmadı. Google Earth üç D. Yani siz bu Google Earth üç D'yi kendi cep telefonunuzdan her yerde bakabilir, indirebilirsiniz. Değerli izleyenler, şurada Google Earth.
Evet.
Siz bunu tıkladığınızda cep telefonunuza yüklenir. Ve ücretsiz bir yükleme bu. Earth üç D Map. Yani eğer bu harita sadece bende olsaydı, başka hiç kimsenin elinde olmasaydı, bu kadının namaz kıldığını, burada olduğunu, benden başka kimsenin bilmemesini doğal kabul ederdim. Herkesin elinde var ve uydu haritaları galiba yirmi yıldır var. Belki daha uzun süredir. Bunu görmemek
Görmüyoruz.
çok kötü bir durum. İşte sizin vesilenizle İnşallah bu bütün dünyaya duyurulur. Neler söylemek istersiniz ve siz görmeyenler için, görmeleri için neler söylemek istersiniz? Belki sizin bakış açınız, anlatım tarzınız daha etkili olur.
Estağfurullah. Hakikati bulmak adına, yani sahip olduğumuz tek düze bilgilerin dışına çıkıp e, farkındalığa sahip olmamız gerekiyor. Alem hakkında, yaratılmışlık hakkında. Ama maalesef biz güncel e, telaşlarımız peşinde olmaktan öteye geçemiyoruz. Bunlar çok kıymetli, çok üst düzey bilgiler. E, çoğumuz bizi aşar diye düşünüyoruz hocam. İlgilenmek bile istemiyoruz.
Heh, o çok doğruydu.
Ama buradan başlamalıyız var olmaya aslında, bilmeye.
İşte bu kadar basit. Eğer